Gözaltı ışık dolgusu bizim uygun göz altlarında, hacim kaybıyla giden göz altlarında çok iyi sonuçlar aldığımız, yüzdeki yorgunluğu büyük oranda azaltan uygulamalardan bir tanesi. Aynı zamanda herkesin ağrı yönünden korktuğu uygulamalardan. Gözaltı ışık dolgusunda kanülle uygulama yapıyoruz ve tek noktadan giriş yapıp oradan gözaltına ulaşmayı tercih ediyoruz ve ağrı açısından çok konforlu geçen uygulamalardan bir tanesi. Gözaltı ışık dolgusu uygulaması sonrası tek noktadan giriş yaptığımız için genellikle morarma ve ödem beklemeyiz. Ama nadir de olsa morarma veya ödem gördüğümüz durumlarda mutlaka buz uygulama ve arnika kreminizi belirlenen aralıklarda tavsiye edilen oranlarda uygulamanızı öneriyoruz. Gözaltı ışık dolgusu ilk uygulama sonrası hafif ödem şişlik olabilir. Bunlar ilk yirmi dört saat içerisinde yavaş yavaş azalarak geçecektir. Yaklaşık iki haftada gözaltına yapılan dolgumuz oradaki dokulara uyum sağlayarak yerine yerleşecek ve gözaltımız daha aydınlık ve daha fresh bir hal alacaktır. İki hafta sonra kontrol muayenemiz için kliniğimize bekliyoruz.